Bir e, hocam Valencia ile Popov arasında bir penaltı beklentisi sekizinci dakikada bir pozisyon var. Yine bir hava topuna çıkarken e, bir pozisyon bu. E, kimin olmuştu geçen hafta benzer bir pozisyon?
Samatta.
Samatta'ya olan pozisyonun bir benzeriydi. Maç içinde hatırlar mısınız bilemiyorum hocam. E, Popov'la e, Valencia arasında. Burada Fenerbahçelilerin bir e, penaltı beklentisi vardı. Yalçın, sen ne düşünüyorsun bu pozisyon için?
Siz görüyorsunuz değil mi? Görü- sizde görüntü var değil mi orada?
Görüyoruz. Var var. Biz görüyoruz.
Mesela Donk'la e, mesela eşdeğer bir pozisyona
İki, ikisinin de havaya çıkarken ikisinin de ayakları yerde mi havada mı?
Hemen belirleyici olan olacak.
Havada.
havada.
İkisinin de havada.
Havada. Havada. İkisinin de havada.
İkisinin de havadaysa ona göre değerlendirin.
Havada hocam.
Birinin havada birinin yerdeyse farklı.
Yok yok.
İkisinin de yerdeyse gene farklı olur arkadaşlar.
İkisi de havada hocam.
Yok, ikisi de havada.
Samatta Hoca penaltı demedi geçen maçta. Ayağı yerdeydi diyor.
İkisi de havadaysa devam edeceksin.
Bu ikisi ayrı pozisyon, bu havada.
İkisi de havadaysa devam edeceksin diye bitiyor geldi hocamdan.
Evet. He?
İkisi de havadaysa devam dedi.
Yok abi it, it verilmez bence de.
Ender abi zaten bu müdahaleye penaltı verilmez. Mesela
Yani var var,
Verilmez diyor.
Donk'la ilişkilendirebildiğimiz bir pozisyon değil.
var bir itme. Valencia çok gösteriyor ama e, ben hakem olsam ben de vermem yani.
Ben size kopya veriyorum abi.
Hocam aldık kopyayı, aldık kabul ettik.
Çok da artistlik atıyor.
Ya Donk, Donk'un poz tabii apayrı pozisyonlar.
<laughs>
Ya onlar apayrı hiç, hiç net penaltı tabii tabii.
Çok apayrı yani. O direkt net yani bence. İki eliyle birlikte ama buradaki
Bir
Dem,
müdahale çok...
de bizde var mı o pozisyon Ercan?
Demba Ba'yı.
Bir bakalım ona.
Hocam futbol zaten temas oyunu. Yani bu tür temasa da biz penaltı çalarsak o zaman her maç
Bir de şurada on yedi on sekiz gibi Caner'le Diouf'un pozisyonu var.
Net hatırlıyorum.
Sol, soldan geldi orta.
Net penaltı.
Penaltı mı diyorsunuz hocam bu pozisyona?
Net penaltı, yorumsuz.
Yorumsuz net penaltı dedi Erman hocam. Stüdyodan fikir.
Bu pozisyon arkadaki pozisyona bakarsak penaltı gözüküyor. Kalçayla vuruyor. Ben öbür taraftan anlayamadım.
Gürcan.
Geç abi geç oyna. Oyna.
Geç oyna diyor Gürcan Bilgiç.
Oyna.
Buradan kalçayla var.
Yalçın.
Bak buradan.
ya baktınız
En güzel açı bu.
Bak. Bu bak.
İkisinin de ayağı havada. <laughs> Öyle diyeyim ben. Erman abinin diliyle konuş.
Öbür futbolcununki yerde.
İkisinin de ayağı havada.
burada V A R'ın devreye girmesi bir anlamda bence net penaltı yani.
Gerekir.
Çağırması gerekir diyorsun.
Ya bir kere
Yani bir darbe var çünkü burada.
Bir darbe var diyor Yalçın'da.
ya Caner ne yaptı?
Hocam.
Caner ne yaptığını çok iyi biliyor sol sol bek olarak. Kademeye girmiyor. Caner'in içeride olup dışarıya rakibini yönlendirmesi gerek Diouf'u.
Evet.
Geç kalıyor. Hem kalçası hem de sol eliyle bastırıyor rakibini.
Penaltı.
Hocam da penaltı dedi.
Ben sol elini anlamadım ama kalçasıyla
Orada bozuyor
Sol eli de var,
gördüm. Sol elde var mı?
mu?
kalçası da var.
Ben kalça gibi gördüm hocam.
Kalça var.
Çünkü buradan bakınca bir temas yokmuş gibi geliyor bak.
Hayır, sola bak hayır.
Bu
Ee, hayır.
atmış gibi geliyor.
taraftan, bu açıdan temas
Hayır
Ben
yok gibi gözüküyor
bak
öyle gördüm.
hiç.
hayır.
Iskalamış gördüm futbolcuyu.
Az önceki açıda sol eliyle de sırtına doğru bir temas var kalçayla.
Hocam seyretti. Bizim arkadaşlar yolladı galiba bu pozisyonda, değil mi hocam? Hocam net penaltı diyor bu pozisyon için.
Hangisini?
En net pozisyon Hatay ceza sahasından kale arkasından verilen pozisyon.
Ha onu seyrettim. Onu, onu yollamaya gerek yoksa. Yalnız bakın arkadaşlar. Size şurada bir cümle söyleyeceğim.
Hocam.
Bazı futbol adamları merkez hakem komitelerine geçmişte de dahil şu şu hakemlere görev verirseniz iyi olur diye telkinde bulunduklarını birinci ağızlardan duydum, yapmasınlar.
Futbol adamları bazı hakemlere maç seçiyor gibi, öyle mi?
Hayır, futbol adamları M H K şu maçları şu hakemleri verin diyorlarmış.
Evet.
Evet işte.
Te, telkin, telkin ediyor yani.
Kim bunlar yani?
Şu maçlara şu hakemlere değil.
Telkin edenler kim?
Nokta değil. Yani şu hakemlere maç verin, şu hakeme maç verin, bu hakeme maç verilmiyor, bu hakemlere fazla maç verin.
He, maça göre adam değil de bu hakemler de maç alsın diye. Anladık hocam.
Bunlar yorum yapıyorlar mı hocam televizyonda falan?
Ama bu futbol adamları bunu söylerlerse yarın o hakemler o futbol adamlarına mecbur kalırlar.
Maça değil de bunlar da maç alsın diye.
Anladım, anladım. Anladım.
İlginç. İlginç. Bir pozisyon daha vardı.
İlginç geldi size ama maalesef öyle.
Hocam şey mi peki? Ee, yani futbol adamları derken e, medyada,
Yönetici,
Fazla yorum yapmam.
medyadan falan mı?
yöneticileri kastediyor herhalde.
Yönetici mi?
Bence yönetici kastediyor.
Fazla yorum yapmam.
Tamam hocam. Peki Serdar Serdar Nazım
Yönetici değil.
Serdar'la Nazım'ın bir pozisyon.
Basından da değil, yönetici de basından olabilir.
He, he, e anladım. Serdar'la Nazım'ın bir pozisyonu var hocam. Ceza sahasının dışında da arkadaşlarımızı ildiren, ilgilendiren kısmı bir gelebilir mi çocuklar o pozisyon? Serdar'ın pozisyonu. Serdar Nazım. O pozisyonda Serdar mı Nazım mı faul yapıyor? Faul var mı yok mu? Kart gerekir mi? Çünkü bir sonraki maç derbi. Ne diyorsunuz hocam?
Onu tam çözemedim, ona bakamadım. Ona çözemedim, ona bakamadım.
Ta Buradan stüdyo...
Çünkü o şöyle bir pozisyon, yani söylüyorlar.
Zor, pis bir pozisyon hocam bu.
Eğer Serdar olursa Serdar'a sarı kart olacakmış da sarı kart alırsa Serdar Galatasaray maçında oynamayacakmış.
Evet, evet, biraz öyle bir hassasiyet var.
O pozisyonu tam hatırlamıyorum.
Biraz öyle bir hassasiyet var. O yüzden ceza sahası dışında pozisyon. Orada bir sıkıntı yok da.
Tamam ama temas var mı?
Ama temas var mı?
Ben temas yok gibi görüyorum.
Serdar'ın teması yok gibi ya.
Bu açıdan yok gibi gözüküyor.
Evet.
Şurada değiyor mu ama değmiyor. Acaba oyuncu basıyor. Öbür adımını atıyor.
D S ayağı yere basamaz çünkü.
Öbür, ben Nazım belki diyebilir.
Nazım sanki değiyor. Faul yapan Nazım gibi
Sanki diyor ama Serdar
Hayır.
geldi bana ama.
ıskalıyor zaten.
Serdar'a veriyor faulü.
Ya bu bu ya bu
Serdar'a veriyor faulü. Sarı kartı da göstermesi lazım bu faulü veriyorsa.
Eğer Serdar'a
Serdar'a mı veriyor diyorsun?
Tabii
veriyor, Serdar'a mı verdi
ya
Serdar'a veriyor.
bunu?
hayır.
Nazım iki faul değil ki abi.
Hayır Nazım'ınki faul değil ki yani e,
E Serdar da
Sağdan
ya o kadar temas etmeyecek bir, bir futbolcu.
değmiyor gibi gözüküyor.
Serdar da değmiyor.
Ne diyorsun Yalçın?
Yanlış karar.
Yani diyorum ya Ender abi, maalesef çok küçük nüansları tartışılır hale geldik. Neden? Çünkü oynanan futbol gerçekten
İşte bu işte bir yandan derbi de var önümüzdeki.
Abi bunlar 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 bak bunlar hakemcik bak bu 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 faulü veriyorsan sarı kartı
Galatasaraylı taraftarlar da şimdi onu soruyor.
evet.
göstereceksin.
doğru.
Yanlış karardır o ayrı.
Doğru.
Tamam mı? Ama bu faulü veriyorsan sarı kartı göstereceksin.
Gürcan abi bu anlamda
Mesela Galatasaray
Doğru söylüyor.
doğru söylüyor.
maçında da Marka ile Crivelli'nin pozisyonu var. Crivelli tuttu bıraktı kendini. Oyunu devam ettirdi hakem. Faulü verse hakem tabii Marka ikinci sarıyı göstermek zorunda.
Kim? Marka mı? Ha, Marka mı?
Hop dediler ki faul yok. Şeyde de devam et mesela.
Mesela sen şeyi de getirmedin orada.
Ha bu pozisyon.
Crivelli'nin attığı dirsek var mesela.
Tabii.
O sarıda kalmaz. Hem vuruyor hem dirsek vuruyor.
Hayır hadi, hadi o hadi o gri mri. Bak burada burada yardımcı hakem de maçın hakemi de oynattı pozisyonu.
Hiç gri değil, açık sarı verdi ona.
Bak.
Vardan da bir ama çağıran olmalı.
Vardan gelemez ki sarı kart.
Hangisi için diyorsun?
Bu pozisyon.
Ha şey, Crivelli'nin pozisyonu için.
Crivelli'nin pozisyonu.
Hakemin arkası dönük.
Yardımcının vermesi lazım. İdare ediyorlar abi, derbi var. Muhakkak tembihlenmiştir. Erman abi doğru söylüyor. Ama bunların sarı kartlarına dokunmayın. Derbi öncesi dedikodu yaptırmayın diye. Onlar da biliyorlardır kimde ne var ne, ne yok. Ona göre maç yönetiyorlar ya.
Ya Suat Aslanboğa geldi burada maç yönetiyor.
Ya,
Suat Aslanboğa'nın sözleşmesini iptal ettiler ya.
ya aynen ya.
Ettiler.
Ama işte Erman Hocam diyor ki bazı hakemler ya bunlar da maç alsın diye e, telkinler var.
Sonra geldi görev almaya başladı.
Abi geçeceksin ya. Geçen haftaki Rize maçı Erman abiyle burada oturuyoruz ya. İki pozisyon ya. Birisini Levent abi yakaladı, helal olsun. Öteki kaleci Gökhan'ın.
En yakın pozisyon.
Tabii kaleci Gökhan'ın pozisyonu. Ayıp ya, çağırmaz mı var hakemi ya?
Hayır şeyde, köşedeki adam bileğe gir
E, aynen ya.
En yakın pozisyonu, en yakın.
kırılsa gitti ya.
Ya ya bu ay- ayıp ya.
En tehlikeli yerde.
Hadi hakem gör görmesi lazım da hadi hakem görmedi.
Kaleci Gökhan'ın direkt tabanıyla müdahalesi.
Sen nasıl çağırmazsın ya?
Yalnız bu kurallar da UEFA da insanları aptal ediyor.
Evet.
Ayağa bas, sarı kart şimdi kaldırdım değil. Böyle şey mi olur? İlk yarıda sarı kart alanların hepsi tazminat davası açsın o zaman.
Bu bu telkin edilen bu telkin edilen futbolcuların şey bu telkin edilen
Maç başına.
Hakemlerin.
hakemlerin biri de Aslan Boğa'dır.
Ha, buyurun.
Ha.
Buyurun buradan yakın.
E normal. Eğer sen bu adam sözleşmesi iptal olursa bir daha yapıyor sözleşme, ona göre maç yönetir. Kusura bakmasın yani.
Nasıl yönetecek?
Bütün söyleyeceklerim bu kadar.
Erman Hocam biz de yavaş yavaş
Herkes ne demek istediğimi anladı. Yerine gitmiştir yerlerine.
<laughs> gitmiştir hocam. Gitmiştir. Biz de yavaş yavaş toparlayacağız. Erman abi çok teşekkür ediyoruz. Bodrum'dan katıldığın programa e, destek verdin bize.
İyi akşamlar.
Cumartesi günü bizi zorlu bir derbi bekliyor. Bizim yarın bir takım oyunu daha var ama cumartesi günü bilmiyorum. Çok sahada kalamadık Fenerbahçe Galatasaray maçlarında. İnşallah bu sefer saha içinde kalabiliriz.
Zor kalırsın.
<laughs> Evet hocam.
Erman Hoca'dan bir iki
Hocam teşekkür ederiz. Sağ ol. Ağzına sağlık hocam. Ee, şimdi ben de yavaş yavaş toparlayacağım.
İyi akşamlar.
Ee, bir son üç buçuk dört dakika dedi arkadaşlar. Ee, birer cümleyle toparlayalım. Günün iki maçını da Yalçın seninle başlayalım.
yani gerçekten Galatasaray haklı bir galibiyet aldı. Hem oyun olarak hem skor olarak gerçekten hak edilmiş bir galibiyetti. Tabii Başakşehir tarafından bakarsak bahanelerin değil de tamamen doğrular üzerine gidilmesi gereken zamanlarda. Ve şu anda da e, takım içerisinde radikal kararların bir şekilde alınabileceği bir ortamda, e, herkesin şapkasının önüne koyacağı bir ortam var. İnşallah e, ligde futbolun konuşulacağı, tamamen tartışmalı